Bu yaylaya ilk geldiğimde muhteşem bir kış vardı. Yaylada sadece üç kişi vardı ve rahmetli Maksut bize kapısını açıp dokuz gün misafir etmişti. Bir gecede dokuz karış kar yağdığı zamanlardı. Evden tünel kazarak dışarı çıkabildiğimiz zamanlardı. Ama o insanla aramda öyle bir dostluk bağı kurulmuştu ki o öldü ama bu bağ buraya her geldiğimde daha da derinden sağlamlaştı. Dostluk böyle bir şey herhalde. Karşılıksız gönülden sevmek. Onunla bu engin dağlarda yaşadıklarım hala ruhumu beslemeye devam ediyor. Bu güzel insanla çok güzel anılarımız var. Onunla şehirde bir restoranda, bir sinemada veya bir buluşma yerinde değil, kafede değil. Onunla hep dağda, nehirde balık tutarken, dağda boğalarla bir aşıttan geçerken, bir yayla evinin içerisinde kuzinenin başında sohbet ederken, çayı yudumlarken, muhlamayı beraber yerken, yakaladığımız alabalığı tereyağında pişirmiş yerken, o kadar güzel, o kadar çok şey var ki onunla paylaşacağım, anlatacağım. Hep şu vadinin içerisinde bir şelale vardı. Fırsat buldukça gelir oturur onu izlerdi. Acaba ne düşünür merak ederdi. Ben de sormazdım ne, ne hissediyorsun diye. Öldükten sonra da şelalenin karşısına mezarlığa koydular onu. O burada şu an. Dağa çıkmadan önce mutlaka Maksut'un mezarına uğrarım. Duamı okur ayrılırım.